Hello. Arkadaşlar mikrofon kulaklıktan alıyorum. Efendim herkese selamünaleyküm. GoPro'nun açısını bilmiyorum. Aga mikrofon da kulaklıktan alıyorum. Nasıl bir şey? Umarım rüzgar falan almaz. Ama size girişi hop çok güzel bir manzarayla yapmış bulunmaktayız. <clears throat> Canlar nasılsınız? Görüşmeyeli bir ay falan oldu sanırım, video çekmeyeli. Yine aradan bir kaybolup kaybolup geliyoruz. Ne yaptık ne ettik konumuzu hepsini açıklayacağım ama öncelikle hatta şöyle bir buton var, like, beğeni. Bir beğeni butonuna dokunup yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bugün genel konumuz, kaskın vizörünü kapatalım. Genel konumuz Pulsar R S iki yüz uzun yol. Yine bir uzun yol yaptık. Onun hakkında konuşacağız biraz. <clears throat> Nereden geldik? Manisa'dan e, Datça, Muğla Datça'dayız. Datça'da online'ız. Sanırım bir, bir tık buralarda takılacağız gibi görünüyor. Sebebini de söyleyeceğim. Önce uzun yoldan biraz bahsedelim. Canavar gibi gittik, canavar gibi geldik. Tek marş. Ara yolda bir benzin aldık. Ee, bir yerde falan bir beş on dakika oturduk. Yani performans olarak çok tatlı geldik. Sadece bir tık yani depoya yakın oturmam gerekiyordu. Çünkü koltuk mesafesi uzun olduğu için kendimi geriye şu şekilde atamadım. Bir tık daha böyle ön tarafta şu şekilde oturmak zorunda kaldım. Onun sebebi ise bel ağrımasın diye. Ee, yani daha önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bu tarz bir video daha çekmiştim. Beni yoran başka bir şey oldu mu? Hız olarak yolda yüz yetmişi gördük. Ee, hem bu uzun yolda da yaptığımız motor üzerindeki değişikliklerin verdiği performansı da görmüş olduk. Yani bir, bir noktada basabildim. Yaklaşık altı kilometre gibi bir mesafede basabildim. O da hani yolun düz ve eğimli olması sebebiyle. Orijinal egzoz, sadece dişli yardımıyla bunları yaptık. Ee, gelirken video çekemedim. Saat gecenin dördüydü. Ekstra bir tık hızlı gelmek zorunda kaldık. İki motor geldik. Maksadımız burada çalışmak agam. Yani çalışmak için geldik. Hani o kadar e, paramız yok, tatile gelelim böyle noktalara. Çünkü iki uçlu orta seviyesi olmayan bir şehir gibi duruyor burası. Yani ya minimumda olacaksın ya maksimumda olacaksın. Ya zengin olacaksın ya fakir açıkçası. E, o tarz bir yer tatil yapmak için.
Fakir kısmı da hani ırgat ol, yani fakir olayı da çalışmaya gelebilirsin anlamında diyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ee, biz de yani zengin olmadığımıza göre, daha zengin olmadığımıza göre, <laughs> parayı bulamadığımıza göre bankaya borçlandık. Ee, üç beş bir kredi borcumuz vardı, küçük meblağlar. Onlara bir ödeme maksadıyla para kazanmaya geldik. Biliyorsunuz her sezon bir yerlere, e, damlıyoruz. Bankaya borcu takıyoruz ve kaçao uçuyoruz yani. Sıkıldım bu durumdan ama bu son gençler. Hani motor da alırsam birikim yapıp alacağım. Türkiye'de zor çünkü ben birikim yapana kadar motorun fiyatı artıyor. O yüzden borçla artık herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Borcumu ödeyip kafam rahat. Ee, tal taşak ortada şey, o, o, o kelime değil ya. Yani kafam rahat ortalıkta gezmek istiyorum. Yalnız manzaralar çok iyi. İnanın size hemen hemen bir yirmi gündür falan sanırım buradayız. Daha yeni yeni bir dördüncü, beşinci çıkışım motorla öyle bir turlayışım. O dört beşi de hani bir video çekecek bir mevki var mı diye. Ara ara bir story falan atıyoruz, o da ee, işlerimiz oluyor şehir, şehrin içinde. İşlerimizi hallederken ince ince Instagram'a video çekiyordum. Bir YouTube'u da değerlendirelim dedik. Şuradan bir sağ yapıp ondan sonra bir sol yapabiliriz mesela. Neyse biz konuyu dağıtmayalım. Benim gelme serüvenim Datça'ya bu şekilde oldu. Dediğim gibi GoPro'nun açısı ve mikrofon için bilmiyorum ne diyeceğim. Hani nasıl olay nasıl, e, görüntü ve açı ve ses nasıl bilmiyorum ama onun için kusura bakmayın. Bundan sonra zaten düzeltmeye çalışırız. Daha ilk video olduğu için. Ha, bura otoparka çıkıyor. Buradan biz döneriz. Şu aynaları da açmam lazım. Ayna gevşediği için sıkmıştım. Çok sıcak, çok. Aga bir şey değil mi? Yanıyor, yanıyor. Tek şehrin e, manzara <laughs> kısmı çok iyi. Efsane. Efsane güzel, böyle nasıl desem göze hitap edecek güzel yerler var ama lakin bu güzelliğin de bir bedeli olması lazım dedik ve yanıyor buralar arkadaşlar. Yani nem oranı çok yüksek olduğu için hani oturduğun yerde terlersin ya, duşta terlersin, lavaboda terlersin, motorun üzerinde terlersin, kask takarsın terlersin. Hayatım boyunca hani lan şortla motora mı binilir dedikten sonra Brezilya modunu açtık. Yani var ya, sıcaklığı hayatım boyunca ilk defa bu kadar böyle net hissettim. Dağların arasından gelmek böyle bir şey demek ki. Bizim coğrafya böyle değildi aga. Yine esiyordu arada. Hani akşam gece bir şeyler oluyordu. Bir ferahlık oluyordu. Burada stabil.
Ve e, ikinci kötü yanı, şimdi benim ne kadar feminist olduğumu biliyorsunuz. <laughs> Bayan izleyicilerim varsa kusura bakmasın. Hani benim için kadın erkek eşittir. Lakin burada bayan araç sürme olasılığı çok yüksek ya. Araçların hemen hemen yüzde elli yüzde elli ayrılmış. Bayan kullanıcı çok, o yüzden hani e, panik anında böyle direksiyonu bırakıp çığlık atabiliyorlar. Burada aralardan derelerden biraz geçerken sorun yaşayabiliyoruz. Ya sorundan kastım, nasıl bir sorun yaşıyoruz? Sorun derken şuradan bir sağ yapalım biz. Nerede olduğumu bilmiyorum ama da çıkmıyor bura. Bura çıkıyor mu? Hop çıkarız. Oo, bir şeyler dönüyor burada. Kimi alkışladık, niye alkışladık bilmiyorum ama umarım siyasi değildir. Abi çok çiçekli böcekli şeyleri var ya. Ee, bahçeleri var. Yani herkes bahçesine çiçekli böcekli şeyler ekmiş. Beyaz, mavi, pembe. Baksana çok güzel. Hoş görüntüler var ya. Tam hani yazlık aga. Tam yazlık bölge. Da işte keşke bir tık böyle eskilerden biraz, önceki hayatımdan biraz minimum kısıp böyle güzelliklerin tadını çıkarabilseydim. Şimdi gezerken bir tad alamıyorum ve gezmek istemiyorum ya. Ya çalışıp uyuyup uyanıp çalışmak yani stabil ve bu benim hoşuma gidiyor. Ama kendimi artık eski moduma sokmam lazım çünkü her şeyi yavaş yavaş yoluna koymaya çalışıyoruz. Ta ki gelip bir şey içinden geçene kadar. Ha, sahile gelmişiz aga. Aha, burada da insanlar işte yüzüyorlar. Oğlum bu yol sahil yolu mu? Umarım sahil yoludur burası ya. Yani yoldur. İnşallah yoldur. Biz girdik pataküt buraya ama bir trafik çıkıp hop birader buraya motor mu girer derse şaşırmayalım.
Hmm, takı takı. Vay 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 vay. Zaten olmazsa olmaz hediyelik eşyalar da var. Güzel ya. Muğla'nın Datça şeyindeyiz. Neresi? İl, ilçesi aynen. Sanırım ilçe, kasaba değil ya. Biraz büyük bura. Ya geldiğimiz yerin ismini zaten ben bir hafta sonra e, öğrendim. Çok tuhaf bir isim var. Datça mı? Datça mı? İlginç. Tabii insan bir yere borçla ve kederle gidince gittiği yeri normal bir yermiş gibi görüyor. Yani bir video çekmek için çıkıyoruz ve her çıktığımda da şey diyorum, ben neden gezmiyorum? Burada güzel gezilecek noktalar var, yerler var. Bir de şükür yani buranın şey sanıyordum mesela, plakalara çok bakarım ben. Burada memlekette hep otuz beş, otuz dört ve kırk sekiz. Yani otuz beş kırk sekiz Muğla, İzmir plakası çok burada. Yani o yüzden sanırım insanlar çok sıcakkanlı. Şey değil, başka yazlık bölgelerde de bulundum. Oradaki insanlar biraz daha nasıl desem ön yargılı mı diyeyim, biraz oh, muhatap olmayı sevmiyor mu diyeyim. Yani çalıştığım iş nedeniyle insanlarla diyalog kurmak zorunda kalıyorsun. <clears throat> Neyse, biz biraz hava aşırı sıcak olduğundan benim bir tık basmam lazım. Yani motoru biraz hızlandırmam lazım yüksek viteste. Önden hava gelsin ki motoru bloğu habire fan açıp duruyor. İnanılmaz bir sıcak var ya. Motor şey diyor. O sen geri geri gelirsin. Hele bir bayansan. Bak geri geri gelmedi erkek sürücü. Oğlum böyle diyorum da inşallah biri kakıp bayan dişi ayrımına takılmaz. Kadın mıydı? Bir şeydi. Neyse. Canlar, buraya gelme serüvenim bu şekilde. Neden bunları anlattım? Çünkü burada videolar gelecek. Başka şehirde videolar çektiğim için bir önceki geldiğim şehirde yine böyle ufak bir mevki olduğu için ister istemez YouTube kitlesi şey diyecek. Abi orası neresi? Zaten bir üç beş insan arkadaş yazdı. Ha, taşındım mı gibisinden. Yok, iş gereği geldim. Bilmiyorum. Sabit. Şu anlık buradayız. Ha, burada da bir üç beş video çekmeyi düşünüyorum. Söyleme sebebim o. Hani ben buradayım canlar, haberiniz olsun. Buraya, e, bu bölgeye gözünüz aşina olsun. Habire bana Instagram'dan yazmayın. Çünkü bazı mesajlarınız arda arda geliyor, yetişemiyorum.
Ha bu arada bizim yazılım videosu vardı. Şehir ve ee, birkaç bir şey eklendiği için o yazılım videosu biraz ertelendi ama hala aklımızda. Yani o video çekilecek. No problem. Sorun yok. Yani o videoyu çekeceğiz. Çekeceğiz. En son yüz yetmişleri gördük ve e, videoyu devam ettirmemiştik. Şimdi sanırsam yazılım ve egzoz vakti geldi. Güzel bir egzozla birlikte güzel bir yazılım. Hani yazılımı yazılım olsun diye değil, bir hedef belirlediğimiz için e, düşünerek, bilerek güzel bir şekilde atmamız lazım. O yüzden bir tık gecikiyor. Her şeyi böyle tam ayarında yapmamız lazım ki uğraşmayalım bir daha bir daha. Çok sıcak, çok. Evet canlar, benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Datça olayı bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye.